Herkese selam. Bugün yuvarlak bir kapı süsü yapmaya karar verdim. Dışarıda bir parka çıktım. Orada dolaşırken daha doğrusu aklıma geldi. Oradan ufak tefek şeyler topladım. Ee, çam ağacından, ufak böyle iğne yapraklı çam ağacından dallar topladım. Bu çam ağacından birazcık dallar topladım. Bu çam ağacının şöyle şu tarz kozalak gibi, çiçek gibi kozalakları vardı. İki tarafında da var. Şöyle. İki tane bundan gördüm, bunları aldım. Daha sonra bu yabancıların berries dedikleri, ne olduğunu bilmediğim turuncu turuncu çok güzel görünen bunlardan kopardım. Bir de burada bizim bir ağaç kesmişlerdi. Bunun dalları çöpün kenarında duruyordu. Bundan birazcık dallar kopardım. Ve bir de, e, böyle yaprak aldım. Bunları kullanıp kullanmayacağım konusunda kararsızım. Bunları muhtemelen kullanmayacağım. Bunlarla bir, e, şunu, kapı süsünü süslemeyi düşünüyorum. Birkaç video izledim. Daha önce böyle dallarla bir süsleme yapmadım. Telle, e, sararak ilerliyorlardı. Ben de o şekilde yapmayı deneyeceğim. Böyle bir telim var. Bir de şöyle bir telim var. Annemden almıştım bu teli de. Bu daha yumuşak bir tel. Sanırım şu daha uygun. Şunu kullanacağım. Eğer yeterli olursa. Y-, yumuşak ama, e, sağlam bir tel. Öncelikle bu teli buraya bağlıyorum. Şöyle arkada bu ikisini birbirine dolayarak sağlamlayayım. Ve bunu gerdirerek şöyle iki üç defa çekiyorum ki burası sağlam olsun diye. Şimdi ilk şeyimi oluşturacağım. Nım nım, nasıl başlayayım? Şöyle bir dalımı aldım. Bu çok uzun geldi gözüme. Şöyle bir dalımı aldım. Bunları bunun şöyle ucundan şuradan koparacağım. En çok şundan var. Bundan mesela farklı renkler de var. Bu rengi de şöyle ekleyeyim. Sonra bunu Sardığım, e, telin üzerine koyup üzerinden sarıyorum. Üç defa saracağım. Sıkıca sardım. Bir de şöyle başaklarım var. Bunlardan da mı kullansam bilmiyorum. Şöyle birkaç tanesini bir çekip çıkartayım. Bunları daha önce toplamıştım. Sizce nasıl olur? Olabilir. Dursun. Eğer beğenmezsem çekerim arasından. Şöyle birazcık ilerleyip bunu birazcık dışarıya doğru yapıp saracağım. Başaktan koymayı unuttum. Şöyle bir başak ekleyeyim yanına. Bunu biraz dışarı doğru koymuştum. Bunu biraz daha içeri doğru koyacağım.
Yetmedi gördüğünüz gibi. Bir koşu aşağıya indim ve şu dallardan biraz daha getirdim. Şurası çok boşluk kaldı çünkü. Orayı dolduracağım. Ama çok fazla çeşidim kalmadı. Sadece bununla ve başaklarla dolduracağım. Başakları da çok ön tarafta tutmak istemiyorum. Şöyle arkadan sadece dalları görünsün istiyorum. Telim de bitti bu arada. Şu telle devam edeceğim. Bayağı tamamlandı aslında. Şimdi şunları eklemek istiyorum.